Emeklere. Yazıktır, paralar yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor. Hiç kimsenin Orduspor üzerinden şey yapması şey değil. Yani bunda gerçek yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra görev futbolcuların. Ama şunu da gördüm, yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi yıpratmak gibi gibisinden yapma şansım yok. Hoca faktörü çok önemli. Yani ben bu maç aslında bir hocanın maçı alacağını düşünüyordum ben. Şimdi bakın öyle yanlış anlamasın. Ben tabii ki iş yaptığım yok. Biz de bu işi biz de yaptık. Futbol oynadık. Spor içinden geldik. Antrenörlük yaptık. Biz de en azından bu işi biliyoruz ama aslında bu aşamada bu şekilde bir takıma heyecan verecek ama bu şekilde sergileyecek bir hocanın bir katkısı olması lazım. Bu yoktur bu takımda. Bu bir. Tabii ki ilerleyen günlerde dediğimiz gibi hakikaten iki tane çok ciddi bir deplasmana gidiyoruz Spor. Birisi artık şampiyonluğu garantilemiş Karabükspor. Birisi de en yakın tabii Bucaspor. Orduspor'un bu maçtan ikisinden de inşallah gönlümüz ister ki Orduspor'a şunu güveniyoruz. Yani Orduspor arasında büyük takımlara karşı şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu alacak kapında gelecek kapasite deplasmanda. İnşallah iyi bir motive olarak da iyi bir yeniden sıkı bir yani çalışmayla beraber.